İçişleri Bakanı Süleyman Soylu katıldığı televizyon programında Anayasa Mahkemesi'ni beni serbest bırakmakla suçladı. Tutukluluğumuzu hukuksuz bulan Yüksek Mahkemeyi hukuku uyguladı diye hedef gösterdi. Bana hukuka güven gel yargılan diyen iktidarın yargıda nasıl bir operasyon yaptığını C H P milletvekili Sezgin Tanrıkulu geçen günkü yorumunda özetledi. Tanrıkulu'nun verdiği bilgileri, o ibretlik bilgileri size aynen aktaracağım. Şöyle diyor. yirmi altıncı Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı ve üyeleri iki bin on sekizin Eylül ayında Selahattin Demirtaş ve Sırrı Süreyya Önder'e çok ağır cezalar verdi. Anayasa Mahkemesi Önder'e verilen cezayı oy birliğiyle iptal etti. Normalde bu karardan sonra heyete bir yar-, yaptırım uygulanması lazımdı ama tersine mahkeme başkanı ve üyeleri rüştlerini ispat ettikleri için ödüllendirildiler. Heyet otuz yedinci Ağır Cezaya tayin edildi. Çünkü oradaki mahkeme heyeti Çağdaş Hukukçular Derneği davasında tahliye vermişti. Yeni heyet Mart iki bin on dokuzda daha özgürlüklerine kavuşmadan avukatları yeniden tutuklattı ve ceza yağdırdı. Temmuz iki bin on dokuzda yirmi iki barış akademisyenine hapis veren o heyetti. Eylül iki bin on dokuzda Canan Kaftancıoğlu'na dokuz yıl sekiz ay ceza veren yine o heyet. Aralık iki bin on dokuzda Sözcü Gazetesi'ne ceza yağdıran yine aynı heyet. Bu kritik davalarda verdikleri kararlardan sonra söz konusu heyet bu kez on dördüncü Ağır Ceza Mahkemesi'ne tayin edildi. Orada ne vardı? Hrant Dink davası. Önceki heyet Hrant Dink'i valiliğe çağırıp uyaran MİT mensuplarının dinlenmesine karar vermişti. Yeni heyet hemen bu kararı kaldırdı. Ardından da aynı heyet benim hakkımda mallara el koyma sürecini başlattı. Düşünün, Anayasa Mahkemesi'nin bozduğu karardan sonra Enis Berberoğlu'nu da yeniden yine bu heyet yargılayacak. Bu durumda Sezgin Tanrıkulu soruyor. Nerede kritik dava varsa oraya gönderilen bir mobil cezalandırma heyeti olabilir mi? Yargıda dükalık oluşturulabilir mi? Ve Adalet Bakanı'yla H S Y K Başkanı'na sesleniyor. Gözümüzden kaçtığını sanmayın. Bunlar herkesin hafızasında duruyor ve duracak. Bu tarih size yazılıyor ve yazılacak.